Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira ile birlikte olmak için adeta yanıp tutuşuyor. Orhun ürkek ceylanımız Hira'yı da utandırıyor. Orhun ve Hira'nın büyük aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın. Afife, Hira'ya evlilik sözleşmesi imzalatarak Demirhanlı mirasını koruyacağını düşünüyor. Afife, şeytan Neva ile anlaşma yaptığı gün Demirhanlıların sadece mirasını değil, her şeyini riske atmış oldu. Hira bu hayatta istediği tek şeyin Orhun olduğunu elbette Afife'ye gösterecek. Orhun tuzlu kahve içtiğinde Afife Orhun'u kıskandı. Ayrıca Afife cadısı Hira ve ailesinin çok ucuz ve çok basit davrandığını söyledi. Kenan ve Hira'nın sadece parayı düşündüğünü söylemişti Afife cadısı. Evlilik sözleşmesi imzalatarak sadece parayı düşünen kişinin Afife olduğunu göstermiş oldu. Tam da Orhun'un dediği gibi çocuklarının mutluluğu Afife için hiç önemli değil. Ama Afife Neva'ya attığı tokat nedeniyle bizden artı bir puan almayı başarmış oldu. İki şeytan Neva ve Afife birbirlerini yesinler. Bu şeytanlar Orhun ve Hira'dan uzak dursun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Nihayet istediğimiz şey olacak. Neva Afife'nin attığı tokatın cezasını çekeceğini söyleyecek. Neva şeytanı bir plan yapacak ve Afife'ye iftira atacak. Neva Perihan'ın Hira'yı öldürmesini ve bugüne kadar Perihan'a yardım eden kişinin Afife olduğunun Orhun'un düşünmesini sağlayacak. Orhun elbette Hira'yı koruyacak. Ama Afife için masum olduğunu ispat etmek çok zor olacak. Afife cadısı bu yaşananlar nedeniyle Orhun'u sonsuza kadar kaybedecek. Bu arada Zeliha teyze ve Yakup Usta'nın bakışları dikkatinizi çekti mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.